Tamam.
Evet arkadaşlar bugün kuzenlerimle birlikte sessiz sinema oynuyoruz. Oynat. Hadi Muhammed.
Maymun.
Tavuk.
Maymun.
Aferin sana.
Çak. Senin küçük ellerin.
Evet sırada Mem- Mehmet var. Yerine geç Muhammed.
A101 Her A101 şarkısı. Doğru.
Bravo. Hadi hadi Melis ablam sen de.
Çok güzel. Bir hayvan yap. Hadi hadi bir tane hayvan.
Kedi.
Köpek.
Doğru bildi.
Tamam sıra bende mi şimdi?
Evet. Evet.
Ben yapmasam olmaz mı? Neyse.
Olmaz. Ya!
Kanguru.
Şim, şimbazini banani.
Hayır.
Maymun.
Havuç.
Hayır.
Maymun.
Hayır.
Sincap.
Ha köstebek.
Hayır.
Tavşan.
Hayır.
Köstebek.
Yer
Sincap.
Hayır.
köstebeği.
Gelincik.
Hayır.
Hmm. Başka ne öyle durur ki?
Vak vak.
Hayır.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğu nerede?
Hayır.
Sen diyorum.
Ne?
Kanguru.
Kurbağa.
Su samuru.
Kanguru.
Su samuru.
Kanguru.
Mirket bilemediniz.
Susun. Mirket ne?
Bu kadardı.
Mirket ne?
Görüşürüz.